Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Escape Tsunami for Brainrot oynayacağız ve bu oyunda buradan hız alıp hızımızı yükseltip haritada bulduğumuz Brainrot'ları toplamaya çalışacağız. Amacımız ise bugün Celestial ya da Divine toplamak. Hadi bakalım başlayalım. Acaba hedefimize varabileceğiz mi? Hemen burada hızlıca ileri doğru gitmek istiyorum. Burada mesela bir rakip yok var. Şu an koş koş koş. Yetişebileceğiz mi? Aa. Yetiştik tamam. Güzel abi. Dur döveyim bunu. <laughs> Döveyim. Bir dakika hayır. Abi basıyorum bir dakika. Gelme gelme gelme. Bir daha bana gelmeyin. Bana gelmeyin ne olur. Tamam. Epi al sen. Epi al. Bana dokunma da. Hayır yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Aa, yetişemedim. Bir dakika. Bu adam bunu almaya çalışıyor. Vurdum bir tane. Bir dakika eğer bunu alabilirsek belki Divine alabiliriz. Veya Celestial alabiliriz. Koş koş koş. Ama dalga geliyor. Hayır. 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 Yes. Yes. Bas. Bas. Gelme tamam. O bazen yetişemiyor. Aldık abi. İlk şeyimizi aldık. Bakalım ne çıkacak. Oo. 320 bin. Hiç yoktan iyidir abi. Buraya hemen koyalım. Gördüğünüz gibi paramız gayet iyi bir şekilde gelmeye devam ederken biz de buradan bir hızımızı arttıralım. Gerçekten hızlandık şu anda. Abi bir dakika 13 milyonluk gördüm. Hadi. Bir dakika. 13 milyonluktan daha iyi vardır illaki. Bas abi ben en iyisini istiyorum. Oraya kadar yetişebilir miyiz? Hayır hayır. Ah. Abi Steve Brainrot'tan 6-7 bayağı iyiydi. Bundan niye kötü ya?
Ben nereden bileyim salak?
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi daha önce hiç gelemediğim mistik bölgeye kadar geldim. Hatta ben döneyim. Eğer Lucky Block'un level'i yüksekse onu alırım. Ve gerçekten hızlı kasılırız. Ya soru işaretliyor abi. Boş ver o zaman, boş ver. Biz daha iyisine layığız. Layığız. Öyle bir şeydi. Bir dakika sabırlı olmak lazım bu oyunda. Bekle abi bekle bekle bekle. Abi yine mi? Yetişemiyorum. Ya bunu alsam yeter. Bunu, ama bu da 1,5 milyon ya. Hiçbir işime yaramıyor. En az milyarlık lazım bana. Milyar milyar milyar.
Ebenin
Abi 423 milyon. Tamam. Bu iyidir. Daha iyisine gerek yok. Ama bana vurma ne olur ne olur ya. Ne olur ya. Abi hayır. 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 Çok yavaş. Ama gelme. Ama daha mı hızlıyım bilmiyorum ki. Abi gerçekten yaklaşıyor şu anda. Az fark var aramızda ama. Hayır, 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 hayır. Yes tamam yes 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 yes. Ama arkamdan çok hızlı geliyor. Çok hızlı. Abi az kaldı sanmıştım. Hayır silindi. Abi süresi bitiyordu. Keşke oradaki şeye girseydim ya. Bir dakika ama sen bunu alabilirim. Alayım, alayım abi. Alayım, alayım. Alayım bakalım.
151 milyar mı? Abi bunu alabilirsem eğer ben bu oyunun prosu olacağım. Bas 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 bas. Ya yine mi, yine mi, yine mi ya? Abi bence yetişirim. Yetişirim. 4 saniyesi kaldı. Alamadım. Alamadım. Aldım. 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 Öldüm. Öldüm. Abi. Çok iyi gelmiştim. Çok iyi gelmiştim. Arkadaşlar 224 milyonluk şey çalıyorum. Hadi. Yes, tamam. Burada gördüğünüz gibi 320 kaldık vardı sadece. Artık 224 milyonluk petim oldu. Yes. Şimdi ben buradan biraz hızımı arttıracağım. Tamam. Burada gördüğünüz gibi artık gerçekten hızlı bir şekilde para kazanıyorum. Ardından burada bir de rebirth atacağım. Attım bir tane mesela. Arkadaşlar son olarak da 8. rebirth'imizi atalım hemen. Ardından hızlıca para kasmaya devam edelim. Buradan paramızı aldık. 40 milyar paramız oldu. Bas abi. Ne kadar alabiliyorsak 130 hızımız oldu. Çok hızlıyız.
Ben hızlıyım.
Evet, bunu dövebilirsem dövdüm. Kaç kaç kaç. Yes. Secret yok. Yes yok. Fena bir dakika. Abi iyi bir şekilde gelsin ne olur. Hadi. 53 milyon ya. Keşke daha iyi gelseymiş. Ama biraz upgrade yapabiliriz aslında. Böyle biraz yaptık ve 969 milyon 1.8 milyar. Hatta 3 milyar oldu. Abi efsane. 4 milyara yaklaştı. Çok çok iyi, çok çok iyi. 4,5 milyardan gördüğünüz gibi bir petimiz var. Artık biraz daha basabiliriz. Yes. Şimdi artık biz secretlere gideceğiz çünkü çok hızlıyız. Oğlum acaba ben bu hızla duvarı delebilir miyim lan?
Aynen aynen. Aynen.
Hadi bas. Bas yes. Abi yavaş yavaş Secret'a doğru gidiyoruz. Hadi. Bundan sonra ne var? Kozmik bölge var. Ardından Secret. Hadi. Bu son fırsatım olabilir. Hadi yes tamam. Aa, son Secret bölgeye geldik. Secret buraya kadar gidebilirim. Tamam. Ardından burası ne? Burası da Secret. Burası ne? Burası da Secret. Nasıl?
Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Olsun abi. Buralarda çok bir şey yok. Ben buradan mesela bir dakika ne alabilirim? Şunu al. Bak şunu al. Şunu al. Şunu al. Bu bende kalsın bir. Hemen bakalım. Şunda bir şey var. Bu ne? 52 milyar mı? 25 milyar mı?
50 milyar mı? Bir dakika. 50 milyar aldım. Aldım aldım aldım. Önümü göremiyorum. Of, 52 milyar. Tam arkamızdan süper yavaş dalgalar. Ben böyle rahat rahat giderim. Çok bas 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 bas. Koş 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 koş. Aha, bunları götürebilirsek tamamen bayağı iyi olacağız ve çok hızlı olacağız. Bu bana gelmesin yeter. Tamam, gelmedi. Basıyorum, bas bas bas. Evet abi. Yes. Buradan bir gizli blok açalım. Bakalım ne gelecek. Milyarlık bir şey gelirse güzel olur. Ben milyon. Biraz olduğu için böyle. Hepsini buraya koyuyoruz abi. Tamam. Şunu biraz levelini arttıralım. Gördüğünüz gibi bu da 25 milyar oldu. Artık trilyonumuz var. 13 trilyon. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi bayağı güzel kasıldık bölümde. Eğer severseniz, devamını isterseniz like atıp yorumlara yazarak gösterebilirsiniz. Bugünlük bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.